Allah mukaddestir. Onun bütün isimleri mukaddestir. Zaten isimlerinden bir tanesi El-Kuddus'tur. Öyleyse Allah'a karşı saygılı davranacaktır bir Müslüman. Allah dediği anda Allah Celle Celaluhu diyecektir Müslüman. Allah dediği anda kalbi titreyecektir Müslümanın. Allah dediği anda Allahu Teala diyecektir Müslüman. Allahu Azimuşşan diyecektir. Ona karşı bir saygı, ona karşı bir edep konuşmasında, hal ve hareketlerinde kendisini gösterecektir. Yine Müslüman Allah'ın kitaplarına karşı saygılı davranacaktır. Onlar mukaddestir çünkü. Çünkü onlar kutsaldır. Kuddus olan Allah onlara kutsallık vermiştir. İnsan veremez. Öyleyse Kur'an-ı Kerim hakkında ileri geri konuşmak, Kur'an'a karşı edebe yakışmayan sözlerde, davranışlarda bulunmak Müslümanın asla şiarı olamaz. Ahlakı ve edebi olamaz. Abdestsiz Kur'an'ı Müslüman eline alamaz. Euzu besmele çekmeden Müslüman Kur'an okuyamaz. Bunlar Müslümanın şiarındandır. Allah'ın emridir aynı zamanda. Kitaplara karşı, bu kutsal kitaba karşı saygı davra- saygılı davranmamız gerekir. İncil'e, Tevrat'a ve Zebur'a karşı da saygılı davranmamız gerekir. Onlar da Allah'ın sözleridir çünkü. Fakat zaman içerisinde tahrifata uğramışlardır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyordu ashabına? Bırakın diyordu, uğraşmayın çünkü bilemezsiniz. Onlar onların içerisinden bazı bölümleri değiştirmiştir. Siz doğru zannedersiniz fakat tahrif edilmiş yalan sözlerdir. Siz bazı yerlerini yalan zannedersiniz fakat belki Allah'ın ayetleridir. Uğraşmayın, siz mükellefsiniz bu kitapla. Kur'an-ı Kerim'le mükellefsiniz. Fakat ilim ehli olabilir. Onlar özel olarak uğraşabilirler, o ayrı bir konudur. Fakat bizim için Kur'an-ı Kerim'e karşı saygılı davranmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Peygamberlere karşı saygılı davranmamız gerekiyor. Peygamberler Allah'ın seçmiş olduğu özel kullarıdır. Herhangi sıradan insan değildir onlar. Peygamber anıldığı zaman eğer peygamberlerden herhangi birisi ise Hazreti Adem'den son peygambere karşı, son peygambere kadar gelmiş geçmiş olan her biri anıldığında aleyhisselam, Allah'ın selamı üzerine olsun dememiz gerekir. Bu Müslümanın edebindendir, ahlakındandır. Son peygamber anıldığı zaman aleyhissalatu vesselam, Allah'ın salatı ve selamı senin üzerine olsun. Ey Allah'ın Resulü, Muhammed asla demez bir Müslüman, ismiyle anmaz. Muhammed dediği anda sallallahu aleyhi ve sellem der. Fakat Allah'ın Resulü der, Allah'ın Habibi der, Allah'ın Nebisi der, saygılı davranır. Konuşmalarında da bu görünür. Konuşmalarında bu saygıyı göstermeyen insanlar Resulullah'a gereken saygıyı göstermeyenlerdir. Mukaddesatımız var bizim. Biz Allah'ın emirlerine muhatap olan insanlarız. Herhangi başkası gibi davranamayız muhterem kardeşlerim. Bunlara karşı saygılı davranacağız. Allah Resulü'nün ashabına karşı saygılı davranacağız. Onların ismi anıldığında hangisi olursa olsun radiyallahu anhu diyeceğiz. Eğer hanımefendi bir sahabe ise, hanım sahabe ise radiyallahu anha diyeceğiz. Çünkü Allah'ın onlar lütfuna mazhar olmuşlar. Allah kitabında onları sevgiyle anmış, onları muhatap etmiş, peygamberimizle yaşamak şerefi onlara nail olmuş. Öyleyse biz onları andığımızda onların aralarındaki ihtilafları ön plana çıkarmak zaten değil, onların her birine karşı sevgi, edepli, saygılı davranıp radıyallahu anhu diyeceğiz. İslam alimlerinden bahsettiğimizde sahabeden sonraki dönemden başlamak itibarıyla tabiun olur, tebe-i tabiun olur. Onların içerisinde en başta müçtehit imamlar olmak üzere onların isimlerini andığımızda mutlaka ve mutlaka rahmetullahi aleyh veyahut da rahimehullah dememiz gerekir. Çünkü onlar da Allah'ın ilmine, ilmine hayatlarını adamış olan büyük insanlardır. Onlara karşı da saygı borçlarımızdan budur muhterem kardeşlerim. Allah'ın sevdiği kullarını anarken, evliya-i kiramdan bahsederken Kaddesallahu esrarahu ve tasirrahu diyerek onlara taltifte bulunmamız gerekir. İşte bunların hepsi İslam'ın adabındandır. Ha birinin edepten, ahlaktan nasibi yoksa o bizi bağlamaz. Onun dediği geçerli olmaz. Biz Müslümanların kültüründe elhamdülillah yüzyıllar boyunca bu mukaddesata saygılı davranılmış, hata mı edilmiş? Biz en üstün seviyede olduğumuz dönemlerde bu mukaddesata saygı gösteren atalarımızın, dedelerimizin, imamlarımızın, alimlerimizin sayesinde o seviyelerde bulunmuşuz, hata mı etmişiz? Öyleyse müminler olarak bunlara saygılı davranacağız muhterem kardeşlerim.